Uyarı mıydı bu saldırılar?
Tabii ki uyarı.
Bir tarafta Sultanahmet'teki canlı bomba, diğer tarafta Paris'te karikatür dergisine baskın. İddiaya göre birbirinden üç bin kilometre uzaktaki iki saldırının arkasında aynı güçler var. Gerekçe ise hem Türkiye'nin hem de Fransa'nın Rusya ile yaptığı enerji anlaşmaları.
Aynı güç tarafından mı yönetiliyor? Yani aslında gerekçeleri aynı mı?
Ona hiç şüpheniz olmasın. E şimdiki şeyde de enerji savaşı ön saflarda
Sultanahmet'teki Turizm Şube Müdürlüğü'ne saldıran canlı bomba Diana Ramazova'nın altı ay içinde iki kez Kilis üzerinden Suriye'ye geçtiği ortaya çıktı. Polis saldırganın cep telefonunda IŞİD bayrağı ve IŞİD militanlarıyla çekilmiş fotoğraflarını buldu. Yani saldırının arkasında IŞİD olduğu iddiası giderek güçlendi. Eski İçişleri Bakanı Saadettin Tantan son günlerde yaşanan saldırıları enerji politikalarına bağladı. Saldırıları yapanlar taşeron örgütler, azmettiricileri Batı'da dedi.
hepsi istihbarat teşkilatlarının bildiği, arşivlediği, fotoğrafladığı insanlar.
Eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de saldırının gerçekleştiği binayı gezip bilgi aldı. Tehditler giderek artıyor dedi.
Çevremizde olanlar, her şey ister istemez tehditleri artırıyor.